Geldim ya. Ay ne biçim alacaklı gibi kapı çalınıyor. Ah canım.
Behzat Bey.
Ah canım Suzi'cim hoş geldin canım. Ne Behzat'ı? Behzat gitti gitti. Ama biraz önce gelseydi vallahi kızılca kıyameti koparacak.
Behzat Bey aşağıda Ferhunde.
Aa, neyse yok canım değil o kahvaltı etmeye gitmiyor. Üzme kendini.
Ay yok vallahi oydu.
Üzme yok. Ay kapı açılıyor.
Kapı kapı. Behzat Bey geldi.
Ciddi mi söylüyorsun?
Geldi işte orada.
Nerede gördün? Seni gördü mü acaba?
Orada orada. Gördü gördü.
Gördü.
Dur Ferhunde.
Ay, e, ne kim o?
Nerede o? O, o nerede?
O, o dediğin kim?
Ne?
Aa, aa Suzi değil mi o? Kime geldi acaba?
He, değil.
Niye bize uğramadı ki? Keşke bize de uğrasaydı.
Ay nerede kaldı bu otobüs?
E tabi saatlerce telefonda konuşursan geç kalırız. Otobüste kaçırırız.
Ay Suzi'nin başı dertte Bülent, anlamıyor musun? Kılını kılını bile kıpırdatmıyorsun sen de, aşk olsun.
Oh tabi dertli olur. Damatlarına yaptığının cezasını çekiyor şimdi.
Aa!
Tabi oh.
Suzi bir kere ev bulamazsa ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Bizde kalır.
Aa, aa, piyangocu amca gel.
Ya. Ay Bülent daha dün aldık.
Gel. Hemen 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 çek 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 çek.
Ne? Daha dün aldık piyango.
E, şekerim tamam, o bizim evimiz içindi. Şimdi Suzi'nin evi için çekeceğiz.
Efendim yeni bilet bu efendim.
Çek çek çek.
Aa peki o zaman çekiyorum.
Hadi amca. Tamam hadi bakalım.
Suzi'nin evi için bir tane çektim.
Eyvallah.
İnşallah hayırlı olsun.
<laughs>
Bol şans efendim.
İnşallah.
Vatana millete hayırlı olsun amca, buyur.
Aa çok da güzel.
Bol şans efendim.
Allah razı olsun. Tamam değil mi yirmi bin?
Tamam evet.
Tamam.
Oldu.
Al.
Tamam amca. Ay hadi. Hadi hayırlı işler.
Peki hürmetler efendim. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol amcacığım.
Bu arada bütün paralar piyangoya gidiyor.
Ee ne yapalım, olacak o kadar işte.
Geç kaldım.
Nerede ya bu otobüste, nerede ya? Ben hep senin yüzünden ya. Sana dedim o kadar konuşma. Vır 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 vır.
Ay sus Bülent, bir sus, bir sus.
Devamlı. Öf.
Hadi hadi yavrum kahvaltıya. Burak, Fehmi kahvaltıya hadi çocuğum.
Bugün cumartesi. Hadi gel kırlara uzanalım beraberce.
Aa, ay şaşırdı evladım. Ne cumartesi çocuğum, bugün salı.
İstersen Panayır'a da gidebiliriz.
Salı.
Hem belki oradan bir şeyler beğenirsin.
Ay panayıra da gidiyor. Ay Allah'ım ya.
Ben de onu sana hediye ederim. Ve bu hediye aşkımızın bir aşkımızın bir anısı olarak kalır.
Ay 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 ben kahvaltı derdindeyim kızcağız space derdinde evladım, sonra yaparsın ezberine.
Beni hiç unutmayacaksın değil mi?
Hadi kahvaltıya otur hadi çocuğum. Burak, ay Burak evladım kalksana. Bak yatar öyle artık, işi yok ya, yatar akşamlara kadar. E ama kahvaltı bekliyor evladım, kalk. Fehmi. Aman yani kafayı yardın ya artık uyursun böyle yatarsın, yatınca ne oluyorsa. Hadi kalk kahvaltı yapalım canım. Aman bu da yatar öyle oğlu gibi, baba oğlu aynı modelsiniz vallahi. Kalk hadi kalk kalk. Ay evladım sen ne dolanıyorsun ortalıklarda? İçeri gir de kahvaltını yap yavrum yani. Şaşırdım ben hangi birinizi ta...
Tamam, geliyorum.
Ay ay bu Firdevs kesin o. Aa günaydın Firdevs Hanımcığım.
Günaydın.
Başınız nasıl oldu efendim?
E, fena değil.
Öyle mi? Ay içeri geçseydiniz.
E, yok geçmeyin.
Ha.
Sizin bey nasıl oldu?
Ha, vallahi işte gördüğünüz gibi bütün gece sayıkladı ya. Çok rahatsız uyudu ya.
Vah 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 vah. Dün gece işe de gidemedi değil mi?
Ay gidemedi.
Aa, sahi Nermin Hanım, sizin bey ne iş yapar?
Ay benim çalışır geceleri.
Evet. Geceleri ne, ne çalışır?
Geceleri çalışır. Ne çalışır? Kocam şey bekçi çalışıyor, bekçi.
Aa, mahalle bekçisi mi?
Ya. Ay olur mu mahalle bekçisi, olur mu hiç? Polis bekçiliği de çalışıyor. Gece devriye gezen polislerin başında.
Aa, filmlerdeki gibi.
Ya aynen öyle efendim, aynen öyle.
Ben anlamıştım, anlamıştım. Kafamı o tavan süpürgesiyle vurduğu an anlamıştım.
Anlamıştınız demek. Ya çok haklısınız.
<laughs> Bizim bey de beyaz eşya satar.
Ha, kaçakçılık yapıyor.
Hı. Yok canım, mağazası var adamın.
Ha, öyle mi?
Bak bir sürü ihtiyacınız olursa hemen gelin, taksitle yapar. Bulaşık makinesi falan.
Taksi yapar mı? Ay, öyle, ay Fehmi!
Tabii.
Bak bulaşık makinesi alacağız Firdevs Hanım'ın kocasından.
Zeytin için teşekkür ederim. Kahvaltıda zeytinim kalmamıştı.
Öyle mi? Hepsini mi alacaktınız?
Bak bir şeye ihtiyacın olursa lütfen tekrar ediyorum.
Ya.
Kapımı hiç çekinmeden çal. Siz bana çok yardımcı oldunuz.
Oldu canım.
Ben de size bir şeyler yapayım isterim.
Ya.
E komşular ne gün için değil mi canım?
Eksik olmayın. Çok haklısınız efendim, çok haklısınız.
Hadi tekrar hoşça kal. Çok teşekkür ederim.
Ay, rica ederim efendim. Güle güle Firdevs Hanım, güle güle. Ay, ay gördün mü evladım başımızı? Neyse yani bir zeytinle ucuz atlattık bu işi. Yoksa babanın öğrenseydi yani pavyonda şarkıcılık yaptığını, kim bilir ailemiz hakkında ne düşünecekti bu kadın.
Ay anne, şu Firdevs Hanım da çok meraklı kadın doğrusu.
Meraklı olsun ama kibar kadın. Çok kibar kadın. Ya bak bir zeytin için ne kadar teşekkür et. Ben ona daha önce maydanoz verdim, soğan süt verdim. Yok yok kibar kadın. Yani yardımseverliğimi benim anladı. Ben yardımsever bir kadınım, ayalamadım. Ya ben herkese yardım ederim de bak Suzi'ye de yardım etmek istiyorum evladım ama istemiyor. Ya istemiyor ama olsun, ben yine de ona yardım edeceğim. Ne nasıl edeceğim onu bilemiyorum.
Birini mi aradınız?
Aa evet, burada satılık bir ev varmış da ona bakıyordum.
Aa öyle mi? Ay benim hiç haberim yok. Öyle bir şey olsa mutlaka ben bilirdim.
Ama gazetede ilanı vardı hanımefendi.
Aa aman o ilan mı? Ay onu hala değiştirmediler mi bunlar? Kaç defa telefon ettim, kaç defa şunu değiştirin diye beyefendi. E ama yok, bu memleket adam olmaz. Adam olmaz. Bu memlekette insanlar görevlerini yerine getirmezlerse bu memleket bu halde olur işte. Bakın bir adresi bile değiştiremedik gitti vallahi.
Demek adres yanlışı. Hay Allah.
Aa, vah vah ya vallahi ben de pek üzüldüm ha. Bak beyefendi sen şimdi buralara kadar boşu boşuna zahmet ettin ya.
Ya bir sürü zamanım gitti.
Vallahi. E ben bunları bir daha arayayım canım.
Neyse. Çok iyi olur.
Arayayım düzeltsinler bu işi.
Çok teşekkür ederim.
Aman rica ederim.
Başkaları da benim gibi bu hataya düşmez hiç olmaz.
Rica ederim. E bu bizim görevimiz değil mi ama? Ben bu apartmanın kapıcısıyım. Niye para ödüyor bu apartman ahalisi bana? Bu işleri yapayım diye.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Aman rica ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler beyefendi, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bana bak Cancan. Şişt, bir an önce gidelim, orduyla gelirler şimdi bunlar. Yürü hadi parka.
Evet. Şimdi filmin başrolünde kimleri oynatıyoruz?
Ne başrolü?
Esas kadınla esas erkek canım.
Ay Nevzat, sen bu işten hiç mi hiç anlamıyorsun hayatım?
Ne demek sen bu işten hiç anlamıyorsun? <laughs> Belki senin gibi mektepli değiliz ama biz de bu işin alaylısıyız kızım.
Ha, nerenin alaylısısın hayatım? Yazdığın o tuhaf senaryolardan başka ne yaptın bugüne kadar?
Aman tamam, anladık. Ne mektepliyiz ne alaylıyız ama bizde de biraz kafa zeka var herhalde. Bu işi öğretirsen öğreniriz, ne var yani bunda?
Öğretirim ama Haluk benim.
Ay bana ne Haluk Bey'den Müjgan?
Aa, ben aklıma gelmişken söyleyeyim de sonra söylemedin deme.
İyi iyi tamam tamam söyledin rahatladın. Hadi şimdi işe başlıyoruz. Hadi hadi hadi.
İyi hadi başlayalım gel.
Tamam hadi.
Bak şimdi. Hı. Bu iş öyle bir tek reklam filmi çekmekle olmaz hayatım.
Ee ne yapacağız peki?
Komple bir iş. İlk önce büyük bir kampanya başlatacağız.
Kampanya mı?
Hı hı hı.
Ay ne güzel başlatalım. Da e, kampanya nasıl başlatılır Müjgan?
Hı. Şimdi ilk iş olarak Nevzat.
Hah.
Ay ben saçlarıma ferma yaptırsam mı acaba?
Ay kampanya için perma mı gerekli?
Hii, ne güzel olur kıvırcık kıvırcık.
Ay benimkiler de çok kısa yani perma yaptırırsam öyle parmaklarımı elektrik prizine sokmuş gibi böyle tepemde toplanır.
Onun saçları da kıvırcık. İkimiz birden kıvır kıvır. Sen yaptırmayacaksın. Ben yaptıracağım zaten hayatım.
Ha iyi tamam iyi o zaman.
Bir de giyim stilimi değiştiririm.
Ha.
Şöyle uzun etekler, topuklu ayakkabılar.
Ben de mi? Ay ben diyorum ki değiştirmesem. Yani şimdi ben evlilik arifesinde olduğum için öyle çok fazla para harcamayayım diyorum.
Aramızdaki boy farkı dört parmak. En fazla dört. Normal, dört parmak da normal.
Yani ne bileyim bunlar çok mu abuk ya?
O erkek suratı.
Yani bunlarla da...
En iyisi makyajımı değiştireyim ben.
Makyaj mı? Ha.
Hı, gel senle bir güzellik salonuna gidelim ha.
Ay Müjgan gidelim.
Gidelim mi?
Ben de ne zamandır yani ne bileyim renklere daha böyle bir yaz renkleri falan gelsin istiyorum.
Vallahi bambaşka bir kadın var.
Ne bileyim.
Acaba hangi yemeği seviyordur?
Değil mi?
Onu öğrenirim. En güzel şekilde yaparım. O da bana hayran kalır. Ay.
Kim, e, kim hangi yemeği seviyordur?
Haluk.
Ha.
Haluk. Ah, anlamalıydım, anlamalıydım. Müjgancığım biz e, diş macunu kampanyası mı yapıyoruz? Yoksa Haluk Bey'i nasıl tavlamalıyız kampanyası mı yapıyoruz?
E, hayatım sen iki işi bir arada yapmasını bilmez misin? Ne olacak arada diş macunu da çıkar, Haluk da çıkar.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Deli edecek bu kız beni, inanmıyorum.
Gel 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 bak şimdi.
Hayır gelemem daha fazla, ne olur yeter.
Şimdi ilk iş olarak saçlarımızı perma yap.
Hayır onu sen, sen yap.
Saçlarımı yaptırıyorum, sen yaptırmıyorsun. İki tel var, dökülür, kel kalırsın. Sonra Selçuk da seni terk eder.
Sensin gel.
İşin kötüsü hayvan sarkarsın bilmem ne yaparım.
Allah.
İki topuklu ayakkabı kaç santim alacaksın?
İnşallah kırarsın ayaklarını o topukların üzerinde.
Ay, sen hiç bana yardımcı olmuyorsun.
Oh yardım edin bana Allah.
Beyaz pudra sürüp bordo ruj sürüyorlar ya. Biz de öyle yapalım.
Fehmi! Bak hala uyuyorlar. Burak! Ay kalkın vallahi, saat kaç oldu? Bak kahvaltı hazır, hadi canım benim. Çayın altı bitti vallahi. Aman sen orada ruh teslim eder gibi uyu öyle, hiç kıpırdama. Ya ben sabah kalkayım, kahvaltı hazırlayayım, sonra tek başıma kahvaltı yapayım, olacak iş mi şu? Ay çayım da pek güzel olmuş. Şu Suzi için düşündüğüm plandan acaba Fehmi'ye bahsetsem?
Günaydın.
Ah canım, günaydın, günaydın Fehmi. Başın nasıl oldu?
E, biraz daha iyi.
Öyle mi? İyi. Hadi sen yüzünü yıka, ben çayını doldurayım.
Tamam, tamam.
Hadi canım benim, hadi. Fehmi!
He.
Canım bak diyorum ki, şu bizim Suzi çok zor durumda. Evsiz kaldı kadın. Bizim eve alsak mı onu diyorum, bizimle otursa artık.
Ne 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 dedi?
Suzi diyorum, bizimle otursa artık bundan sonra.
E, olur mu Nermin öyle şey?
Olur mu? Ha, niye olmuyormuş? Sen sabahlara kadar pavyonlardasın be hayatım.
Tavernada.
Ha, tavernadasın, anladım. Yani şu oğlan Burak bir yudum çocuk. Kız kendi aleminde yani, gecenin kurdu var kuşu var, ben korkuyorum gece vakti.
Nermin e, diyorum e, hemen karar vermesek. Biliyorsun işler kesat. E, yaz geldi, herkes yazlığa gidiyor. Tavernaların müşterisi düştü bizimkinin de. Hemen karar vermesek diyorum yani.
Anladım canım. Söylediğini gayet iyi anladım da şeyi anlamakta güçlük çekiyorum. Yani senin işlerin kesatlığıyla Suzi'nin ne gibi bir ilgisi var? Bak bunu anlayamıyorum, anlayamıyorum.
Demek istediğim şu, e, yani durumlar böyle giderse işten ayrılmak mecburiyetinde kalırım. O zaman da e, Suzi'nin bizimle kalmasının hiçbir anlamı kalmaz Nermin. Öyle değil mi minik ördeğim?
Ya haklısın canım, haklısın. <laughs> Yani ben artık çok çalışmaktan öldüm vallahi, öldüm. Onun için diyorum ki Fehmiciğime, yoruluyorum tabii. Diyorum ki Suzi bize gelirse onun için de iyi olur, ya benim için de iyi olur.
Peki benim için ne olur?
Ne demek senin için?
Ama Nermin'cim e, Suzi bizde kalsın tamam, güzel hoş da e, ancak Suzi'nin canı sıkılmaz mı, rahatsız olmaz mı? Kendini biraz rahatsız hisseder gibi geliyor bana yani. O yüzden gel biz başka bir yol bulalım.
Olur mu Fehmiciğim, yani biliyorsun ki Suzi benim ikinci annem sayılıyor. E burası da onun ikinci evi olduğuna göre.
Hı hı. Aa, Annen? Annen ne olacak? Biliyorsun Suzi senelerdir annenle beraber kalıyor. Ona yardımcı oluyor bütün işlerinde. Şimdi annen bütün işlerle baş başa kaldı. Ne yapacak kadıncağız? Yazık değil mi yani Nermin?
Yani ne yapabilirim ben Fehmi? Bir kere babam Suzi'yi kovdu biliyorsun.
Ha, babanla Suzi'yi barıştırmanın yollarını arayalım. En güzeli o.
Ama bu bu kadar kolay mı zannediyorsun sen?
Vallahi karıcığım sen akıllı kadınsındır. Bir dakikada bulursun. Bir başka yol bul o zaman. Düşün.
Tabii ben akıllı kadınım. Ben bulurum. Bulurum da şey yani biraz düşünmem lazım canım.
Tabii canım. Düşün sen. Düşün, düşün.
İyi canım, ben gideyim de hadi biraz düşüneyim bari. Ha şey Fehmiciğim, peki sen şarkıcılığı bıraktıktan sonra ne iş yapacaksın?
Bilmem.
Fehmiciğim, bak canım istersen polis bekçisi olabilirsin. Amerikan filmlerindeki gibi vallahi pek heyecanlı olur.
Polis bekçisi mi?
Hı hı, polis bekçisi canım.
Havalar iyice ısındı artık. Tatile çıkmanın zamanı geldi.
Ya haklısın tabii, geldi.
Yavaş yavaş hazırlansan da tatile çıksak diyorum artık ha.
Ama eskiden daha geç çıkardık tatile.
E o zaman çalışıyordum Ferhunde. Şimdi Ankara'da kalmamızın bir nedeni yok ki.
E, yok mu?
Ferhunde daha fazla nazlanma da otur sofraya hadi.
Yo, ben aç değilim.
Ne sabah kahvaltı ettin mi de şimdi aç değilim diyorsun sen?
Yo yo e- etmedim ama ben gene de aç değilim.
Ya gel şuraya doğru dürüst otur ya da vicdan azabı gibi tepemde dikilip durmaktan vazgeç.
Peki iyi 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 oturayım oturayım. Oturayım ama yemek yemek için değil, oturmak için.
Otur da sen ne yaparsan yap hadi.
Ee, Behzat.
Efendim?
Ee, ben diyecektim ki şey şey yani.
Bak Ferhunde, bu yolda hiçbir yere varamazsın, haberin olsun. Onun için boşu boşuna uğraşma ha.
Hangi yolla?
Anlamadın mı sanıyorsun? Böyle aç kalarak, beni aç bırakarak, evi dağınık bırakarak beni yola getireceğini sanıyorsun. Boşu boşuna uğraşıyorsun.
Ay, niçin boşuna uğraşıyorum?
Hı. Oyun oynamayı bırak Ferhunde. Sen bu evde hiçbir iş yapmayınca ben de zannedeceğim ki bu evdeki bütün işleri Suzi Hanım yapıyormuş. Aa, olmayınca bak hiçbir iş yapılmıyor diyeceğim. Ve onun gelmesine razı olacağım. Öyle mi?
Evet, aynen öyle. Aman, beni ne diye şaşırtıyorsun Behzat?
Bak Ferhunde, o Suzi canavarı benden özür dilemedikten sonra, o düşük çenesini tutacağına söz vermedikten sonra bu eve asla adımını atamaz, anlaşıldı mı?
Yani şimdi Suzi gelip senden özür dilerse... Ay sen onu bağışlayacak mısın?
<laughs> Ne yapalım Ferhundeciğim? Madem onun bu evden ayrılması seni bu kadar üzüyor, ha?
Çok, çok...
Artık Suzi Hanım'la birlikte yaşamaya katlanacağız, başka çare yok.
Ay canım kocacığım benim.
<laughs>
Beni anlayacağını biliyordum. Beni üzmeyeceğini çok iyi biliyordum. Çok teşekkür ederim. E, ay Behzat.
Heh.
Ama Suzi dünyada gelip senden özür dilemez. Onun ne inatçı olduğunu sen çok iyi bilirsin. İnatçıdır o, inat.
Vallahi orası onun bileceği iş artık. Benden bu kadar, hadi.
Bak Behzat, bak, bak ne diyeceğim.
Hadi. Ha.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi, çok güzel. Ee, istersen sen ondan özür dile ha.
Ne? Ne? Tamam. Tamam, vazgeçtim.
Ama yok.
Benden özür dilese de vazgeçtim.
A ama...
İstemiyorum. O çenesi düşük mendebur kadını bu evde istemiyorum, tamam mı?
Ama sen demiştin ki biraz önce.
Vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. İstediğiniz kadar aç kalabilirsiniz. Bu ev pislik götürebilir. Evde bir tek kap yemek bulunmayabilir Ferhunde Hanım. Sizin bileceğiniz iş, sizin bileceğiniz iş, tamam mı? Tamam, istemiyorum. Hadi, hadi.
Ay tüh be.